Herkese merhaba. Bera, Emir, Meryem kanalından herkese merhaba. Hep de kanalımızı değiştirdik. Şimdi sizinle beraber tohumlu kalemindeyiz. Bu kalemin şurasında biraz yaklaştıralım. Şöyle. Burasında tohumlar var. Bunları dikince ne ağacı oluyormuş? Karaçam ağacı oluyormuş bunları dikince. Burada zaten yazıyor bu kalem bir ağaç diye. Gelecek sizsiniz yazıyor kalemimin üstünde. Şurada yaprak şey var. Şöyle yapmak içindir. Öyle. Güzel bir şey. Arkadaşlar. Yapımları gösteriliyor. İlk önce tohumu atıyoruz. 24 saat bekliyoruz. Sonra 10 santimetre su koyuyoruz kaba. Sonra suluyoruz. Ondan sonra bildiğiniz gibi 365 gün bekliyoruz. Ve sonra ağacımız çıkıyormuş. Biraz büyüyormuş yani. Tohum neden düştüğümü patenlerim. Şöyle. Tohumlarınızı çocuklarınızdan uzak tutunuz ve yutmayınız diyor burada. Ben de uzak tutulması gerekirken ben bunu <laughs> alıyorum. Bana bir şey olmaz ya. Tohumları hemen dikeriz. Bir şey olmaz. Başka? Bu kalemin yapımında biyolojik olarak doğadan çözünen biyoplastik ham madde geri dönüştürülmüş kağıt ve zehirli madde içermeyen mürekkep kullanılmıştır. Yazıyor. Yani bana bir şey yapmaz bu ya. Yapmaz yapmaz. Siz çocuklarınızdan sadece tohumları uzak tutunuz. Yutabilir bebekler. Annem de Bakayım tohumları. Ah, açılmış kapağı. Şöyle şuradan açmalı. Böyle. Gördüğünüz gibi. Bunu ben zannediyorum ki oraya çıkarıyoruz. Neyse. Aa, yanlış takmışım. Annemde bu kalemin beyazı var. Sanırım hediye gelmiş, bunu ben aldım. Sakız alayım diye. Bile bile. Arkadaşlar. Başka ne yazıyormuş? Neyse. Bugünlük de bu videom bitti ama diğer videomu da bugün atacağım. Görüşmek üzere.